Anneciğim bir fikrim var. Ne yapalım biliyor musun? Fatih Selim'in Ben on oyuncaklarını saklayalım. Sonra da diyelim ki hadi diyelim ben. Ay duymasın. Gel gel gel. Gel. Hayır hayır sen gelme, biz bir şey yapacağız, gelme. Gelme dedim sana. Ya saklayacaktım ben bunları senden.
Neden? Hayır.
Anneciğim, Fatih Selim yine başladı telefon oynamaya. Gel bu arada saklayalım. Bak şunu al, şunu al, üzerini kapat. Kapat. Heh, gel şimdi. Fatih Selim. Hani nerede Ben on oyuncakların? Nerede?
Ben
Bul hadi bakalım, bulabiliyor musun? Bulamazsın ki. Asla bulamazsın.
burada, burada böyle tatlı oyuncak var.
Evet, o değil. Hadi bakalım, bul bakalım bulabiliyorsan. Anneciğim kesinlikle bulamayacak biliyor musun?
Evet.
Hadi bul, bul bakalım. Yusuf yaklaşıyor biraz.
Sıcak, ılık, ılık.
Yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Çok sıcak.
Aa, buldu mu?
Yandım, yandım.
Aa, önünden geçiyor ama bulamıyor. Fatih Selim önünden geçtin şu an.
Sıcak, çok sıcak.
Çok sıcak, çok sıcak, yanıyorum.
Soğuk, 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 soğuk.
Uzaklaştın yine. Uzaklaştın. Oradaydı. Şuraya tekrar git. Şuraya tekrar git. Orada bir yerde. Şuraya. Fatih Selim.
Sıcak, sıcak, ılık, çok sıcak, çok
Fatih Selim. Ah, evet. Buldu. Hemen alacağım ben onları. Alacağım ben onları. Aa, yakaladı. Hadi bakalım neler varmış, gel. Gel bakalım Ben on oyuncaklarının içinde neler varmış.
ne güzel.
Hadi. Anneciğim sen oynuyorsun diye kızdı. Bakar mısın, ağlamak üzere. Fatih Selim gel teyzeciğim sen de oyna. Aa neden? Teyzeciğim hadi gel birlikte oynayalım. Gel gel birlikte oynayalım hadi. Anneciğim biz oynuyoruz diye birazcık üzüldü galiba Fatih Selim ya. Fatih Selim göster o zaman bizi oradan. Bunun adı ne teyzeciğim?
Bölge.
Ne?
Bölgeymiş.
Börget mi? Gerçekten mi?
Hayır bölge.
Bu ne işe yarıyor? Ne yapabiliyor bu?
Ne bölge?
Tamam anladım ama bunun yeteneği ne? Ne yapabiliyor?
Küçülebiliyor.
Öyle mi? Öyle mi Fatih Selim?
Ay küçük bölge var.
Vay, küçük börget de varmış. Hangisi? Aa, bunun adı ne Fatih Selim?
Anne bak iki tane küçük bölge var.
Elmas kafaymış bu. Aa, bir dakika. Bunlar bununla aynı mı?
Evet.
Aha, bayıldım bunlara.
Bunlar da
Bakar mısınız? Bunun adı ne Fatih Selim?
elektrikli kız. Fatih bunu çok seviyor.
Elektrik kız mı o? En çok onu mu seviyorsun Fatih Selim? Aa, bu neymiş? Bu da. Bunun adı ne?
Anne çok hızlı gidiyor.
Ne? Duyamadım. Evet anneciğim, ne kadar hızlı. Bayıldım ona. Aa, bu saat benim olabilir mi? Neden?
Ay küsmüş bize oynuyoruz diye. Fatih Selim küsmek yok anne teyzeciğim. Küsmek güzel bir şey değil. Canavarın adı ne?
Bu, bu, bunun adı dinozor adam.
Öyle mi? Bunlar peki canavar mı? Bunlar iyi mi kötü mü?
İyi.
Hepsi iyi mi?
Ben, ben senin dönüş.
O mu kötü?
Hayır.
Bu ne ki?
Bu, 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 bu Paw Patrol'un aracının parçası.
Aa, peki bu Ben on oyuncakların içinde ne arıyormuş? Ben onu Ben on oyuncağı sandım.
Bak anne.
<laughs> Çok güzel o.
<laughs>
Peki başka ne sorsam?
Anne, anne, bu.
Aa, birinin kolu.
Anne bak.
Kolu kopmuş, hangisinin anneciğim?
Bu, bunun kolu koptu.
Ay olamaz.
Ömer yaptı, Ömer.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Bu, bu ne peki? Adı ne? Başrol mü o?
Hayır, bu kötü.
Kötü mü o?
Evet.
Fatih Selim kötü mü? Fatih Selim bunların içinde en sevdiğin hangisi teyzeciğim?
Bu.
En çok onu mu? Yusuf senin en sevdiğin hangisi anneciğim? Yusuf senin en sevdiğin hangisi anneciğim?
Bu.
Emin misin?
Evet.
Başkalarına da bak, diğerlerine de bak. Ben bunu da çok güçlü buldum ama.
Ama ben bu sayayım, ben bu sayayım.
Hiçbirini sevmiyor musun? Sadece bunu mu seviyorsun bunu? Aa, ikiniz de aynısını seviyorsunuz. Tamam o zaman paylaşırız. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.